Arif için din yoktur. Muhyiddin İbni Arabi ikinci Bölüm. Kur'an-ı Kerim'de Ul-ül elbab, lüb yani sırra vakıf olan, akıllarının erişemeyeceği bilgilere kalp ve gönül güzellikleriyle erişilebilenlerin varlığından bahsedilmiştir. Akıl herkese bahşedilmiş sonsuz bir nimettir. Fakat sembol ve ayetlerin hakiki manalarına ulaşmak, derinleşmek suretiyle bir bilgi etmek yetersiz kalmaktadır. Akıl sadece görünen fizik alem için yeterli olabilir. Ancak gizli alemlerin derinliklerine sadece kalp sahiplerinin ulaşacağı bilgisi de Kur'an-ı Kerim'de aktarılmıştır. Ve herkes etten bir kalbe, kafatasında bulunan göz organına sahiptir. Nefes alır ve alemi gözler. Ancak çok azı gizlide olan gönül açıklığına ve kalp gözüne sahiptir. Az daima çoktan kıymetlidir çünkü az olan çok olanı besler. Hakikat basittir. Basit olduğunu ancak kalp gözü olanlar bilebilir. Karmaşayı ise akıl yaratır. Karmaşık hale getirerek içinden çıkılmaz duruma düşürür akıl insanı ve akıl yorum yapar, zanlar ile görür ve elindeki bilgilerle değerlendirir. İnsanlar akıllarıyla hakikat bilgisini karıştırdılar. Anlamak istediler ama zanlarıyla yorumladılar. Ve o bilgilerin içinde kayboldular. Hakikat hiçbir zaman ölmez ve yok olmaz. Her zaman var olmaya devam eder. Muhakkak hakikat bilgisini aktaracak kalp ve gönül sahipleri bulunmaktadır. Kadim bilgiler denen bu tüm öğretiler zamanla eriyip yok olmadılar. Her zaman diliminde yeniden üstleri açılarak zamana ve insanlara ulaştılar. Zamanında yazılan, eksik çevrilen, yakılan, yok edilen, yanlış anlaşılan tüm bilgiler gün ışığına tekrar tekrar çıktı. Gönül ve kalp gözü açık olan azınlık bilgileri yorumladı.
Herkes uykuda ama daima diri olan ve hiçbir uykunun erişemediği noktalarda bilgiler insanlığa akmaya devam etti. Hiçbir dinde, hiçbir öğretide bedenden vazgeçmek esas değildir. Beden, ilahi düzeni anlamada ve ona yönelmede en büyük araçtır. Bedenden vazgeçmek değil, bedeni terbiye etmek esastır. Her ruh, bedeni konsantrasyonu altına almadan önce levh-i mahfuz denilen kayıtlı levhada bir suret oluşturur ve o suretten damla damla arştan arza kadar olan seyir yolculuğunda bedene ulaşır. Mısır inisiyasyonunda bu Tot'un kürelerden kürelere iniş olarak anlatılmıştır ve sonra bu serüven tekrar inilen noktaya çıkışla noktalanacaktır. Yani dönüşümüz ondandır dendiği gibi. Her insanın sırrı o levhada kayıtlıdır. Fizik alem bir kayıtlar alemidir. Kayıtlı levhada insanın payına düşen her ne var ise o sırrın esiri altındadır. Bu esirlik ruhi mekanizmanın bedene hükmetmesi ve tasarruf altına almasıdır. Bedenlerimiz bizim mezarlarımızdır ve mezarlarımızda bize bahşedilen ruhi parçamız ile hayat verilmiştir. Gönül gözünü açanlar, genişletenler ve genişlemesini dileyenler ancak hakikat bilgisine yaklaşabilirler. İnanç, kalbin maddesi değildir. Beynimiz de değildir. Akıl değildir, zihin değildir. Bunların hepsi zanların oluştur ve zanlarımızı oluşturur. İnsan kendinde düzeni kuramadıkça dünyada asla düzen olmayacaktır. İnsan tüm zanları ile inandıkları arasında kaybolmuştur. Görünen tüm madde ve eşya içinde boğulmuştur. O kadar fazla sıkışıp kalmıştır ki artık bundan kurtulamaz hale gelmiştir. Ve ancak kaybolduğu noktadan sıyrılıp çıkabilecektir. Nerede kaybolduğunu bulduğu anda çıkış noktasına her insan bir ilahi isim ve yüksek bir harf ile dünyada belirmiş ve taşıdığı ilahi isim her insanın mevcut hayatında yerini almıştır. En az şeye ihtiyaç duyan makul insan ise hakikate o kadar yakın ve madde dünyasını o kadar kontrol altına alabilmiştir.
Ulul elbab kelimesiyle işaret edilen mana, aklın önderliğinde gönül gözünü açabilen, beden ile ruhu arasında bağlantı kurabilen, hem dış dünyasını hem iç dünyasını bütünleyen insan içindir. İşte bu kişiler arifler olarak bilinirler. Arifler hakiki manada beden içinde ölerek beden içinde yeniden hayat bulan kişilerdir. Görünen bedenlerinin içinde diri olan insanlardır yani. Oysa her insan hakikatten koparak bedende ölü doğar ve bedeni terk ettiğinde yeniden hakikate kavuşur. Arifler ise bedeni terk etmeden ölümün dünyasında diri olanlardır. Bedenin içinde hapissen dıştaki özgürlüğü bilemezsin. Uykuda olan insanın da bildiği yanılgılardan ibarettir. Uykuda olan insandır. Kainata karşı duran insandır. Her şeyi inkar eden insandır. Uyanmak sancılıdır. Acıların en acısı kendini bilmeye doğru yol almaktır. Beden buna alışık değildir. Beden uyku yeridir. Öyle programlanmıştır. Bedenin içinde uyanmak zordur. Hatta imkansızdır. Uyanmanın yazılı belgeleri yoktur. Yazılı olanlar ise tamamen zahiridir. Ezoterizmde bilgelik ve hikmet yazıya geçirilmez. Bir şey yazıya geçirildiği zaman kayda alınmış olur. Her türlü kayıt altına alma, onu şekillendirme demektir. Ondan sonrası için her türlü kayıt altına alınan gölgedir, vehimdir, hakikat değildir. Beden ile ilgili hiçbir bilgiyi hakikatinin dışında anılmazdı. Söz ile aktarım olurdu. Söz ile aktarımdan sonra aktarılan zihin bunu yorumlar ve ona göre bir anlayış için uyanışa geçerdi. Yazdığı vakit söz ile aktarılan bilginin özünü bozmuş olurdu. İçte bilinmeyi bekleyen zeka, lakin dışta donmuş zeka. Sahibi insan ki her baktığında kayıtlayarak bozan. İşte insan her anı sıfatlara bölerek hayatın ve tüm insanların güzelliklerini kaçırır. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.